Evet arkadaşlar, Utku Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Yeni videoyla sizlerle beraberiz. Gördüğünüz gibi çatımızdayız. Kuşlarımızı açtık. Kuşlar keyifli. Onlar keyifli olunca her zaman söylediğim gibi biz de keyifli oluyoruz. Şöyle geniş açı alayım. Bütün çatıyı görün. Nasılsınız? İyisiniz. Umarım iyisinizdir. Allah iyilik versin hepinize. Açtım kuşları. Kuşlar gayet güzel, keyifli. Birazcık yem yedirdim. Yarın cumartesi biliyorsunuz, hafta sonu. Saçma sapan eşleşmeler var yine. O kuşu yemliğin ağzını açık bırakmışım, içeri atlayacak. Karakanada bak, kanatsız uçacak neredeyse. Şunu kapatalım bir. Şöyle biraz sal. Buradan bir avuç yem alayım. Kalkar malkar yem atıyor. Biraz kamerayı salladım, kusura bakmayın. Arkadaşlar şu kanatsız var ya, kara kuyruk, kara kanat şuradaki. Kalkıp kalkıp duruyor karaktersiz. Canımı sıkıyor benim. İkide bir karşıya gidiyor. O kanat da karşıya alışıyor. Sıkıntı yaratır bize. Reşko kelebekleri attı. İzle dedi. Onun kelebeklerini bir izleyelim bakalım. Şurada. Ben de izleyeyim. Siz de izleyin. Benim için attı onları. İzleyelim bakalım hangisi güzel dönüyor. Şuraya yakınlaştırabilir miyim biraz daha? Görüntü bozulmuyor. Yok, bozulmuyor. Üç tane kuş attı. Özellikle beyaz kaplanı izle dedi. İzleyelim bakalım nasıl dönüyor. Havada karanlık. Tam atmaca beni arıyor şu anda. Evet, açtı mı kümesi, açmadı. Telefonla beni arıyor. O yüzden açacak, izle diyecek. Ben izliyorum halbuki onun haberi yok. Evet, al kuşları. Al. Kuşlar var ya, buluta yapıştı ya. Uf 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 uf. Gelişleri görüyor musunuz bilmiyorum da. Şöyle çekeyim. Bak bak bak. Biri nerede? Biri de burada. Çıldırıyor, yemin ederim çıldırıyor hayvanlar. Maşallah diyelim. Bak Reşko'nun oraya düştü kuşlar. Maşallah maşallah. Çok güzel kuşlar var. Güzel de dönüyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bizim kuşlar aynı. Sabit. Kuşları çok dokunmuyorum. Kendi hallerine bırakıyorum. Kaldırmamaya gayret gösteriyorum. Yormak istemiyorum fazla. Onlar zaten şöyle kaldırdığım zaman uçmak isteyen uçuyor zaten. Gördüğünüz gibi. Ya ben keyifli kuş seviyorum arkadaşlar. Bilmiyorum. Sizde durum nedir?
Şöyle bir kaldırayım. Bazı arkadaşlar bana kızıyor kuşları aşağı alıyorsun. Ben uçmak isteyen uçuyor arkadaşlar. Ben de öyle yani zorlarsam benim yerim çok müsait bir yer değil yani şey olarak. Benden daha kötü durumda olanlar vardır tabii ki de. Ama yer olarak baktığın zaman kuşların konacağı yer çok müsait yani çok var. Karakanat nerede? Hiç görmedim onu. İçeri mi kaçtı acaba? Arkadaşlar karakanat kanatsız kalkıyor. Canımı sıkıyor benim. Şunu şöyle bir kaldırayım bakayım karakanat. İçeride mi? Ha burada içeride tamam. Gördüğünüz gibi bütün kuşları yağdırdım. Şöyle şimdi şu kamerayı bir alayım sopayı bırakayım. Arkadaşlar sıkı izleyiciler bilir. Bu kuşları sıfırdan yaptık bu arada. Hani bütün kuşları sattık. Eski kargacılar burada mı kargacılar? <laughs> Lan ne çektik o kargalardan arkadaş ya. Kaldır yan tarafa kaçsın. Canı sıkılırsa gelsin. Orada var ya yan tarafta bir oturuyorlardı arkaya. Adam var ya. Bir gün çıktı çatıya şey, <laughs> şeyi temizliyor. Ee, gideri temizliyor. Vay bir çıkardı böyle eline eldiven takmış. Bir kamyon bok. Dedim bu ne ya? Abi dedi kuşlar dedi hep burayı kapatmış dedi Hakan. Nasıl yapacağız? Bana bir çözüm bul dedi. Dedim az kaldı çözüm bulacağız dedim. Bütün kuşları sattım. Fazla yedirmek istemiyorum. Yarın buradayız. Çıtır yesinler. Bir yerde bir şey patlıyor. Hayvanlar dürküyor ha. Arkadaşlar bir T L'li saldım ha bu arada. Bir T L'lik var ya şu. Şu arkadaşı uçuruyorum arkadaşlar. Saldım onu. Keyif yapıyorum ona uçuyor. Gidiyor geliyor. Bakayım kuşlarda eksik var mı? Dünyanın yemini veriyorum. Yine bana mısın demiyor kuşlar. Havaya fişek patlıyor. Bayrampaşa'da enteresan bir şekilde anlayamadım. Asker gidiyor herhalde. Kuşlar burada. Çok sabırsızlar. Hep uçmak istiyorlar. Kaldırmıyorum. Krize giriyorlar. Yarın uçururuz arkadaşlar. Yarın umarım sakin bir güzel bir hava olur. Size de video çekerim bol bol. Şimdi ee, bayağıdır dedim yetmiş beş kuruş göstermiyoruz. Size bir yetmiş beş kuruş göstereyim. Hem de dedenin kümesini çekmiş olayım size. Bir gidelim bakalım. Bayağıdır göstermiyorum değil mi yetmiş beş kuruşu? Tosunum içeride ye iç yat yapıyor. Hadi gidelim bir yetmiş beş kuruşa falan bakalım neler yapıyor. Baskalarım orada aşk yaşıyor. Şunları bir çekeyim.
Güzel aşk yaşıyor orada. Ben şu yetmiş beş kuruşu bir çekeyim arkadaşlar. Şöyle bir gidelim. Biraz sizi karanlığa koyacağım. Şuraya bir girelim. Evet. Arkadaşlar yetmiş beş kuruş. Bayağıdır çekmiyor. Bizim kanalımızın sembolü o. Şurada. Onu oradan çıkartırayım, bir sandığa mandığa kalksın. Keyfi yerindedir diye düşünüyorum. Çünkü dede bunlara hiçbir şey yapmıyor. Şöyle atayım. Aha yetmiş beş kuruş. Tosuncuk. Arkadaşlar burada orijinal yaboz var ha şu arada. Gördünüz mü? Dışarıdan giriyorlar. Girdiği yeri göstersem var ya kafayı yersiniz. Baskıyı büyüttürdük ona. Şu baskı var ya. Bak burada bana vurmaya hazırlanıyor. Ama ben ona dokunmayacağım. Bunun bir de eşi var. Bunlar eş takım burada geziyorlar. Şuradan, şu aralardan bir yerden giriyorlar. Babam diyor ki öyle bir yerden giriyorlar ki diyor. Burada ne var ne yok? Burada var değişik değişik kuşlar var. Vallahi bangolar var. Uçurduğumuz kuşlar bunlar bizim eski. Dede Bursa yavru almış gördüğünüz gibi. Şu bango benim yavru bango. Dede buralara koyduğumuz kuşlar alıyor içeri. Baskı yavru uçacak çağa geldi mi acaba? Uçurur muyuz onu? Bir tane bango aşağıda var. İki tane burada var. Üç tane de bango burada var. yetmiş beş kuruşu görüyor musunuz? Sarı Bursa dişi çıkmış bu arada. Kendi yavrusu dedenin. Eş vurmuş. Bir tane kara Bursa almış burada. Kırmızı kanat dişi bizim ayar kuşumuz. Bayağı kuş var. Burada böyle bir tane bir tane melek var burada. Mardin herhalde. Aşağıda bir çift baskı var. Ben bayağıdır buraya girmiyorum arkadaşlar. O yüzden böyle sayıyorum. Ben de sizle beraber görüyorum kuşları. yetmiş beş kuruşun işi herhalde şu aşağıdaki yaboz var ya mavi. O babam onlara bakıcılık mı yaptırıyor ne? Arkadaşlar buraları düzenleyeceğiz dedim. Hep söylüyorum da bir türlü icraata geçemedik. En kısa sürede geçeceğiz. Mesela şu şurada neyle yaşanmış merak ettim. O ne? Kuşları tanımıyorum arkadaşlar. Bakalım ben de. Evet bu kümes şimdilik böyle. Şu Arda'nın yavruyu göstereyim size. Kardeşim bir tane sormuş. Şuradan çıkalım. Labirent gibi burası. Buraları hep düzenleyeceğim. Güzel bir şekilde getireceğiz burayı. Burası açık mı? Değil. Şuradan anahtarı alayım. Kuşlar hep keyifte ya. Şu kara kanat, şu kanatlar var ya çok tehlikeli ya. Bizi mahvetti. O karşıya gidip alışırsa var ya mahvoluruz. İki kere gitti geldi bugün. Onu artık böyle içeriden içeri koyacağım. Bir dakika şu kümes alayım. Bakalım Arda'nın kümesinde yavru duruyor mu? Bir de zaten onlara bakacaktım yemine suyuna. Bakalım yavrumuz duruyor mu? Yavru ne durumda? O yavruyu da göstereyim. Şurayı açayım. Yakaladığım maske orada. Gördünüz mü? Geçen yakaladığım var ya. Şu bantlı uçuracağım. Videoyu izlemeyenler geriye dönük o videoyu izleyebilir. Kaçak Baskı'nın tam video çekerken ne güzel gelmişti. Dur şurayı açayım. Heh. Hadi girelim buraya. Bayağı da girmiyorum. Bunların da yemine suyuna bir bakayım.
Şöyle güzel kapatırsak. Dedenin yakaladığı karabaş burada. Ayna kuyruk dolapçılarım burada, Bursalarım. Yavru şurada. Oo, ne biçim vuruyor yavru. Ben de vuran kuşu hiç sevmiyorum arkadaşlar. Gel lan buraya. Gel gel gel. O yavru tok. Aha yavru size. Hazır mısınız? Al. Ne oldu ayağına? Ayağına ne oldu? Yürü bakayım. Yok bir şey yok ayağına. Arkadaşlar bu nasıl bir boy boz ya? Ha, kuyruğa bak. Niye kuyruğunu kıstırıyor? Köpek gibi. Korkuyor sanki. Tamam tamam paşam, bir şey yapmayacağım sana. Gel yerinde dur. Arkadaşlar yavru büyür mü büyümez mi bilmiyorum. Anne babaya bir yem vereyim. Bunları bir yedirelim sizle beraber. Yavrunun durumu bu. Yavru hayatta yani. Şimdi yemli alacağım. Benim kuşlar üstüme atacak. Neyse onları ben videoyu kapattıktan sonra yem veririm. yetmiş beş kuruşta gösterdim. Bayağıdır göstermiyorum. Yeni videolarda görüşürüz. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız, iyi ki bizlerlesiniz. Elimden geldiğince video atmaya çalışıyorum. Bazen arada iki üç gün ara verdiğim oluyor, farkındayım. Hep dediğim gibi iyi ki varsınız, iyi ki bizlerle. Bizi seven zaten gönülden seviyor. Sevmeyene de hiçbir şey anlatamam. Allah'a emanetsiniz. Yeni videolarda görüşürüz. Umarım güzel videolar çekeriz, güzel kaçaklar gelir. Ya da güzel action olur burada. Onları çekeriz. Size iyi seyirler. Buraya kadar bizleri sıkılmadan izleyenler beğeni atarsa sevinirim. Yorum atarsa sevinirim. Bizler için değerli. Hadi hoşça kalın. Ee, en iyi kuşlar sizin olsun. Kargalar bizim olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.